Yüz kaçıncı ayetiydi? Bak ezbere biliyor. <laughs> Bakara 159. Şimdi az önce okuduğumuz ayetlere göre Kur'an-ı Kerim adı adamı nasıl kuvvet daire getiriyormuş değil mi? Şimdi okudum. İnnellezîne yektumûne mâ enzelnâ Min Indirdiğimiz açık ayetleri ve yolu gösteren, doğruyu gösteren ayetleri gizleyenler. Min ba'di ma'be yinna hulinna kitab. İnsanlara o ayetleri bu kitapta açıkladıktan sonra gizleyenler. Sen yani şimdi diyorlar ya zamanı değil, yavaş yavaş falan. Her şeyi her yerde söylemen gerekmez zamanı olmasaydı Allah bu kitapta indirmez. Değil mi? İşte Allah öyle diyor. Bu kitapta açıkladıktan sonra gizleyenler. Ulaike yel'anuhumullah Onlara Allah lanet eder. Ve yel'anuhumul la'ilun Lanet edenler de lanet ederler. İllellezine tabu tevbe eden ve aslahu durumunu düzelten ve beyanı ve bu ayetleri açıklayan onlar hariç yani gizledin sonra aklın başına geldi tevbe ettim ve gizli, söylemediğin ayetleri söylemeye başladı bunlar hariç fe ulaike etubu aleyhim ben onların tevbesini kabul ederim ve ene tevvabur rahim ben tevbeleri kabul eden ve çok merhametli olan. <Sessizlik> İnnellezîne kafarû. Ama o kimseler ki kafir oldular. Kim bu kafirler? Bunlar Allah'ın ayetlerini gizleyenler. Yeri değil, zamanı değil diye gizleyenler. Tamam mı? Ve mâ tuvehum Ve kafir olarak ölenler. Ya yani şimdi diyor ki zamanı değil. Kardeşim benim ölmemi mi bekleyeceğiz? Senin ölmeni mi bekleyeceğiz? Ne zaman bunun zamanı gelecek? Değil mi? Kafir olarak ölenler. Ulaike aleyhim <laughs> lanetullah. Allah'ın laneti bunlar üzerinedir. Ve melailike meleklerin laneti. Şimdi biz ölenleri cennete göndermek için elimizden geleni yapıyoruz ya. Herkes Allah'tan daha merhametli oluyor o sıralar. Ama Allah ne diyor? Gizlediyse eğer Allah'ın laneti meleklerin laneti ve tüm insanlığın laneti bunun üzerinedir. Halidine <laughs> fiha sürekli o lanet altında kalacaklardır. La yukhaffefu anhumul azab onlardan azap hafifletilmeyecek ve <laughs> lahum hum hiç de gözetilmeyeceklerdir. Yüzlerine de bakılmayacaktır. Bunları okuyunca İmam ne dedi diyorsun ya, imamın böyle eli ayağı sallanmaya başladı. Gerçekten böyle. Ya hocam öyleyse biz çok mu geç kaldık bunları söylemekte dedi. Yoksa biz aa, çok mu geç kaldık dedi hocam. Yok dedim çok geç kalmadın, ölmedin ya. <laughs> Ölmüş olursan çok geç kalmış olursun. Hı? Evet, şimdi Mehmet, <günlüğümeryatör> o da bir sonraki sayfadaymış Mehmet Hoca, karınlarını ateş dolduracaklar. Kaçıncı ayet o? 174. <günlüğümüş> <günlüğüm> <günlüğüm> Bu ayeti biliyor muydun sen Mustafa Bey? 174'de mi okuyordun? Çünkü akşama kadar kapı kapı dolaşıyorsun. Sen bil fiil hayatında yaşıyorsun bunları. اِنَّ الَّذ۪ينَ ma مَا اَنْزَلَ اللّٰهُ مِنَ الْكِتَابِ Bu kitaptan Allah'ın indirdiğini gizleyip de وَيَشْتَرُونَ بِهِ ثَمَنًا قَل۪يلًا Bu gizlemelerine karşılık küçük bir bedel alanlar. Şimdi gizlediğiniz zaman size çok itibar ederler. Ben kendim bunu yaşadığım için biliyorum. Yani desem ki şöyle küçücük bir karşı tarafa taviz versem ya bayram edecekler. Ama vermiyorum. O zaman da bize çok da itibar edecekler tabi. Şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme de bunu yapıyorlardı biliyorsunuz. Şeyde o da bu ayeti bitireyim ondan sonra ayeti okuyayım. Yani gizlemenin karşılığında da bir takım bedeller alıyorsunuz. Yani itibar alıyorsunuz, makam alıyorsunuz, mevki alıyorsunuz. Şu oluyor, bu oluyor. <gülüyor> <gülüyor> Onlara <gülüyor> biz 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 hiçbir hiçbir tarikatla hiçbir cemaatte takışmayız. Biz bizim takıştığımız tek kişiler Allah'ın kitabına aykırı davrananlardır. Allah'ın kitabına aykırı davrandıktan sonra ister adına ne derse desin, ben Kur'ancıyım da dese o bizim hedefimizdeki adamdır. Yani adlarına ne dedikleri hiç önemli değil. Kur'an-ı Kerim'e aykırı tavırları varsa bizim hedefimizdedirler, biz onlarla mücadele ederiz. Yoksa isim isim say saymak gerekmez ki işte ayetleri okuyoruz, kim aykırı davranıyorsa kendisini bilir. Ulaike ma ye'kulune fi butunihim nar <laughs> Bunlar bu susmalarına karşılık aldıkları şeyler var ya. Karınlarını ateşten başka bir şey doldurmazlar bunlar. Gerçekten çok çirkin şeyler. Ve la yukellimuhumullahu yevmel kıyame. Kıyamet günü Allah onlarla konuşmayacaktır. Ve <laughs> la Onları tezkiye etmeyecektir. Yani iyi insanlardır demeyecektir. وَلَهُمْ عَذَابٌ اَل۪يمٌ Paylarına düşen acıklı bir azaptır. Nedir yapılan? Canım yani şimdi bana en çok söylenen söz o. Son senelerde baktılar ki bunun adam olacağı yok. Son bir iki senedir pek duymuyorum. O şimdi arkadaşlara söylüyorlarmış. Bana artık lafların geçmeyeceğine iyice inandılar. Ya hocam şu şirkle ilgili ayetleri diye bize okuyorsun? E kardeşim o ayetleri okumaktan ben rahatsız olmuyorum da sen niye rahatsız oluyorsun? E demek ki sende bir şey var. E o ayetler müşrikler içindir diyor. E müşrikler içinse düşün o zaman. Madem müşrikler için olan ayetler seni rahatsız ediyor, o zaman biraz daha fazla düşünmen lazım. <laughs> Yanlış mı? Yani dinle <laughs> muafiyet. Sanki muafiyet tanınmış kendilerine. Ondan sonra efendim ya şimdi bunları her yerde söylemeye gerek yok ya kardeşim falan filan. Valla ben söylerim. Niye? Orada işte o hocaya dedi bu imama dedim ki vallaha ben şimdi iki şeyle karşı karşıyayım. Ya Allah'ın laneti ya insanların alkışı. İnsanların alkışı çok hoşa gidiyor ama Allah'ın laneti karşısında hiçbir tadı kalmıyor. Hiçbir tuzu kalmıyor. Dolayısıyla ben Allah'ın lanetini göze alamam arkadaşlar.